Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi iki Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi, görüldüğü üzere saat on beş kırk üç dolaylarında bu videoyu çekiyoruz. Dün itibariyle Borsa İstanbul'da bir hafta daha geride kaldı. BIST yüz endeksi günü ve haftayı on bin yedi yüz yetmiş bir puandan kapattı. Gün bazında yüzde sıfır virgül yirmi dokuzluk artış kaydetti. Videomuzun esas konusu ise Göknur Gıda Maddeleri Enerji İmalat İthalat Ticaret ve Sanayi A Ş hissesi Göknur. Göknur dünü yüzde dört virgül yetmiş yedilik artışla yirmi üç lira yirmi sekiz kuruştan tamamladı. E, toparlanma sürecinde bilindiği üzere Göknur hisse dün seans kapanışının ardından da şirketten önemli kap bildirimleri geldi. Bunlar özellikle iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğine yönelik olarak finansal veriler. Birazdan birlikte bu verilere göz atacağız ve A K D'sine göz atacağız. E, hisseyi dün kim aldı, kim sattı, A K D'si, aracı kurum dağılımı ne durumda? Tüm bunlardan önce kısaca istatistiki verilerinden bahsedelim dün itibariyle. Gün içerisinde en düşük dün yirmi iki lira yirmi altı kuruşu gördü. O da seans açılışındaki rakam idi. Ardından peyderpey yükseldi. E, gün içi en yüksek görmüş olduğu rakam yirmi üç lira otuz kuruştu. Gün içi görmüş olduğu en yüksek rakama yakın seviyede kapanış yaptığını görüyoruz yirmi üç lira yirmi sekiz kuruş ile. Hacmine baktığımızda ağırlıklı fiyat ortalaması yirmi iki lira seksen dokuz kuruş oldu bu arada dün itibariyle ve ağırlıklı fiyat ortalamasının yüzde ikiye yakın üzerinde gün kapanışı yaptığını görüyoruz. Hacmine göz attığımızda üç buçuk milyon lota yakın hacim yaptığını görüyoruz. Bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık seksen milyon lotu var. Bu seksen milyon lotun takribi yüzde beşinin hacme konu olduğunu günlük bazda söyleyebiliriz. Bu da seksen milyon T L'ye tekabül etti yaklaşık olarak. Ardından seans kapanışının ardından e, faaliyet raporu geldi şirketin e, iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğine dair ve açıkçası e, iyi veriler olduğunu söyleyebiliriz. Kısaca hemen onlara da değinelim. Tek tek çok detaya inmeyeceğim. Göknur'un kapından siz bunlara göz atabilirsiniz. Ben daha çok ara başlıklar üzerinden devam edeyim. iki bin yirmi üçün e, sonu itibariyle veriler bu sütunda görüldüğü üzere iki bin yirmi dört Mart sonuna kadar olanlar da bu sütunda. Şirketin dönem varlıkları geçtiğimiz yıl sonuna nazaran yaklaşık iki yüz elli milyon seviyesinde artış göstermiş. Görüldüğü üzere beş milyar iki yüz elli milyondan beş buçuk milyarın üzerine çıkmış.
Duran varlıklara baktığımızda şirketin duran varlıkları üç milyar yüz kırk bir milyon seviyesinden üç milyar yüz altı milyon düzeyine düşmüş. kırk, otuz beş kırk milyon seviyesinde bir düşüş mevcut şirketin duran varlıklarında. Bu da yaklaşık yüzde birlik bir azalışa tekabül eder. Ee, toplam varlıklar bu kapsamda sekiz milyar üç yüz doksan dört milyondan sekiz milyar, e, altı yüz on sekiz milyon liraya çıkmış. Neden? Çünkü, e, dönem varlıklardaki artış toplam varlıklardaki yükselişi körüklemiş. E, dönem varlıklarda yüzde beş, toplam varlıklarda ise takribi yüzde üç seviyesinde bir artış görüyoruz. Gelelim şirketin yükümlülüklerine. Yükümlülükler ne durumda? Şirketin kısa vadeli yükümlülükleri iki milyar beş yüz kırk milyondan, e, iki milyar beş yüz milyon, iki buçuk milyar seviyesine geri çekilmiş. Ee, uzun vadeli yükümlülükler dokuz yüz seksen dört milyondan dokuz yüz doksan sekiz milyona çıkmış. Kısmi bir artış var, on beş milyon kadar. Toplam yükümlülükler bu kapsamda üç milyar beş yüz yirmi yedi milyondan üç buçuk milyar seviyesine inmiş. Şirketin net borçluluğunun bir milyar dört yüz elli beş milyondan bir milyar üç yüz seksen beş milyona düştüğünü görüyoruz. Yaklaşık yüzde beşlik bir azalma var net borçlulukta. Öz kaynaklara baktığımızda dört milyar sekiz yüz altmış yedi milyon liraymış iki bin yirmi üç sonunda. Aradan geçen üç aylık zaman diliminde beş milyar yüz on beş milyon liraya çıkmış. Öz kaynaklarda da yaklaşık yüzde beşlik bir artış görüyoruz. Gelelim hasılat, brüt kar, net kar gibi rakamlara. Şirketin hasılatı iki bin yirmi üçün, e, ilk çeyreğinde üç milyar iki yüz milyon seviyesindeymiş. Bu rakam iki milyar beş yüz yetmiş dört milyona düştüğünü görüyoruz. E, iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde. Bununla birlikte brüt karda düşüş yerine artış mevcut. Zira satışların maliyetinde de kayda değer bir azalma yaşanmış ve şirketin brüt karı altı yüz elli bir milyon liradan altı yüz doksan beş milyon liraya çıkmış. Geçtiğimiz yılın aynı dönemine nazaran kırk beş milyon seviyesinde bir artış var. Esas faaliyet karındaki artış çok önemli. Neredeyse yüzde yüze yakın bir artış var. üç yüz altmış dokuz milyondan yedi yüz beş milyona çıkmış şirketin esas faaliyet karı. Bu kapsamda FAVÖK'ünün de yüzde elli yedi artış kaydettiğini ve üç yüz altmış iki milyondan beş yüz altmış yedi milyon liraya çıktığını görüyoruz. Şirketin FAVÖK'ündeki artış olumlu. Peki dön-, net dönem karında durum ne? Görüldüğü üzere iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde iki yüz yetmiş üç milyon lira zarar açıklamış şirket. Bu yılın ilk çeyreğinde ise iki yüz elli milyon liraya yakın artış görüyoruz. Bu kapsamda F K'sı dokuz yetmiş beş ve piyasa değeri defter değeri oranında bir elli dokuz seviyelerinde gerçekleşmiş. Bilançonun son derece olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Yatırımcılarına hayırlı olsun diyelim ve gelelim A K D'sine. A K D'si ne durumda Göknur'un?
Göknur Gıda yirmi bir Haziran iki bin yirmi dört Cuma günü A K D'si Vakıf Yatırım üç yüz yetmiş bin lot almış nette. Global Menkul yüz elli beş bin lot, Gedik Yatırım doksan bir bin lot, BOFA yetmiş altı bin lot, Halk Yatırım yetmiş bin lot ve diğer aracı kurumlarda yüz yirmi bin lot dolayında alım yapmışlar hisseden. Satış tarafına göz atacak olursak Tera Yatırım dört yüz yirmi altı bin lot, Yapı Kredi doksan yedi bin lot, İş Yatırım altmış iki bin lot, Trive kırk üç bin lot, Ak Yatırım otuz sekiz bin lot ve diğer aracı kurumlarda iki yüz on dört bin lot dolayında satış yapmışlar. Alım tarafının bir miktar daha ağır bastığını görüyoruz. Diğer kalemi satıcılarda iki yüz on dört bin lot, bu da olumlu. Pek çok farklı aracı kurumdan çıkan malın özellikle Vakıf Yatırım, Global ve Gedik öncülüğünde toplandığını görüyoruz. BOFA'ya da giden yetmiş beş bin lot önemli. Tera Yatırım'dan dört yüz bin lotun üzerinde bir satış olmasa belki de hisse dünü tavan kapatırdı. Bilançosu da olumlu geldiği için halen Göknur'da olumlu beklenti devam ediyor diyebiliriz. Bilindiği üzere iki bin yirmi üçte geçtiğimiz yıl halka arz edilmişti. Ardından seçim dönemi vardı anımsanacağı üzere iki bin yirmi üçte ve bir geri çekilme vardı halka arz sonrasındaki tavan serisinin ardından. Ve o gün bugün de yükseliş trendi oluşturdu. E, peyderpey ara ara düzeltme süreçleri olsa da yükselmeye devam ediyor. Görüldüğü üzere on dokuz on üç örneğin Aralık ayı sonundaki yine borsanın e, keskin düşüşündeki dip oluşumu Göknur'un. Ardından haftalık bazdaki grafik bu. beş Nisan'da yirmi yetmişi görüyoruz. E, Mayıs ayı içerisinde yirmi bir on ve yirmi bir sıfır dört görüldüğü üzere yükselen trendini, yükselen kanalını bozmadığını görüyoruz. Zirve konusunda ise haftalık kapanışta otuz lira seksen kuruş, ardından yirmi altı yetmiş sekiz ve yirmi beş seksen görüldüğü üzere direnç seviyeleri sıkışa sıkışa devam ediyor. Şöyle kısaca hemen bir tablo hazırladım. Ee, alttan destek şu şekilde oluşmuş durumda. Üstte de direnç bu şekilde düşe düşe geliyor. Ee, direnci kırma konusunda bu bilançosu e, önemli bir katalizör görevi görebilir. yirmi beş seksen önemli bir haftalık direnç konumunda. yirmi beş seksenin üzerinde haftalık kapanış yapması durumunda e, yeniden e, daha önce görmüş olduğu seviyesine, zirvesine yönelebilir. Peyderpey A T H yapmak isteyebilir. Bununla birlikte mutlaka paranızı üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Borsada kademeli alım, kademeli satım hayat kurtarır. E, aklınıza gelmeyen başınıza gelebilir, Allah korusun ama anımsanacağı üzere Maraş depremleri olmuştu. üç gün borsayı kapatmamışlardı. üç gün üst üste e, taban yemiştik. E, bu nedenle her zaman temkinli olmakta fayda var. Göknur için şu anda bütün veriler olumlu görünüyor. Yatırımcılarına tekrar hayırlı olsun. Hiç kimsenin alsat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu hafta sonları. Ee, gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar diliyoruz.